Kuruyemişin iyisini bulmak da birçok gıda ürünü gibi oldukça zor. Örneğin Fethiye'nin çam fıstığı, herkesin bildiği meşhur Datça bademi, Antep fıstığı ayrı, Siirt fıstığı ayrı ya da ceviz, fındık gibi. Bunların her birinin özellikleri, kendisine has coğrafyaları ve yetiştiği bölgeler var. Biz Servet olarak otuz yıllık deneyimle çok iyi üreticiler, çok iyi bahçeler keşfettik ve en kalitelisini, lezzetlisini yıllar önce bulduk. Biz Kuruyemişin en iyisini toplamayı kendimize adet, gelenek edinmiş bir markayız. Mesela Siirt fıstığı, Antep fıstığı, iki ayrı fıstık. İkisini de seven vardır. Birini sevmeyip ötekisini seven vardır. Antep fıstığının rengi biraz daha topraksı renktedir. Siirt fıstığına göre tadı biraz daha yoğundur. Antep'in toprağı, suyu, havası, fıstığın rengine, şekline, tadına kadar etki eder. Zeytinyağı nasıl erken hasat edildiğinde çok lezzetli oluyor. Ana çatlak da ağaç ilk fıstık vermeye başladığında böyle kendi kendine kabuğunu kırıp çıkıyor, olgunlaşıyor. Hepsi özenle seçilmiş, özellikle Servet için seçilmiş ana çatlak dediğimiz fıstıklardan. Siirt fıstığı ise yine aynı şekilde özenle seçilmiş, kabuğunu kendisi kırmayı başarabilen fıstıklardan. Böyle büyümüş, yağlı, dolgun fıstıkları tercih ediyoruz. İçi tamamen dolu olanları seçiyoruz. Önemli olan kabuktan çıkma olgunluğuna kendisi erişmiş fıstığı seçmek. Şuna bakar mısın? Artık bu ben oldum diye bağırıyor. Fıstığın dışına baktığınız zaman tuz taneleri göremezsiniz. Tuz oranı çok idealdir. Siirt fıstığının yağ oranı Antep fıstığına göre biraz daha azdır. Gerçekten tek başına bir başyapıt. Siirt fıstığının rekoltesi daha az olduğu için iyisini bulmak daha zordur diyebilirim. Siirt fıstığı, Antep fıstığı dedik ama Datça bademinden de bahsetmeden olmaz. Biz Datça bademini çiğ olarak Datça'dan, bahçeden alıyoruz. Bahçeden aldığımız bademi kendimiz Servet'in deneyimiyle kavuruyoruz. Yakmadan büyük bir incelikle, ustalıkla temizliyoruz ve kavuruyoruz. Bu oran çok çok önemli. Datça bademini bilen bilir. Bilmeyenin de doğru yerde kaynağından, Servet'ten alıp denemesini tavsiye ediyorum. Cevize geçelim. Servet'teki cevizler yerli ceviz. Kabuklu alıyor, kabuğunu kendimiz kırıyoruz. En taze haliyle doğal bir cevize ulaşmak istiyorsanız yine Servet'ten gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. En başta söylediğim gibi kuru yemiş işi özenle seçmek, üretildiği yeri bilmek, kaynağını bilme işi. İyi kuru yemişe ulaşmak gerçekten zor. Çam fıstığını sona sakladım. Bu bölgede çok fazla çam ağacı var. Bu işi yapan insanlar da azalıyor. Metrelerce yüksek ağaca tırmanıp oradan kozalakları tek tek elle topluyorlar. Bu çam fıstıkları kozalakların içerisinden binbir emekle çıkarıp hazırlanılıyor. Yine kaynağından yerli çam fıstıkları sadece Servet'te bulabilirsiniz. Bütün kuru yemişlerimize incelikle ve hassasiyetle yaklaşıyoruz. En iyisini size ulaştırmak için çalışıyoruz. İyi kuru yemişe ulaşmak isterseniz servet şekerleme nokta com'dan sipariş verebilirsiniz. Ya da bizi Fethiye ve Göcek mağazamıza ziyaret edebilirsiniz.